Anfe kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarıma PUBG Lite ya. Gördüğünüz gibi Call of Duty Mobile indirdim. Daha yeni kurdum işte. Bakalım oynamaya çalışacağız. Daha hiç maça girmedim. Gördüğünüz gibi zaten daha hani eğitim şeyinde. O zaman maçımıza girelim. Hadi bakalım. Havalar da çok ısındı ya. Uzun süredir video atmıyordum ben de. Bir hafta oldu herhalde. Ay cidden çok fazla sıcak ya. Bugün kaç derece acaba? İlk defa oynuyorum. Acaba bunda sadece bilgisayardakilerle mi oynuyoruz yoksa Android iOS'taki kişilerle de birlikte mi oynuyoruz yani, merak ediyorum acaba. Nasıl oluyor? Aa, maça girdim. Ne oluyor? Tamam. Evet, yabancılar var. Gidelim. Var mı birileri? Oo, oo, oo. Şşş, sakin beyler, sakin sakin sakin. Orada birisi vardı. Ayağa kalk. Reloading. Hadi bakalım. Evet, kilimizi aldık. Adama yardım edelim şöyle. Evet, güzel arkaladım. Hadi bakalım. Çok klavye sesi gelebilir ya. Mekanik klavye kullanıyorum. Sakin sakin. Evet evet evet. Hayır hayır hayır. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Şuraya geçelim. Lan bu nereye sıkıyor? Eyvallah eyvallah. Mermim kalmadı benim. Dur. F. Tamamdır. Devam. Evet, onu da aldık. Şu an botlarla mı oynuyorum acaba? İlk maçım ya. Biraz kötü oynuyorlar çünkü. Eyvah eyvah eyvah. Devam. Ver şu silahını. Lan onun mermisini bitirmişler. Kaç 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 kaç.
Elemanlar geliyor, elemanlar geliyor. Şuradan geri arkalayalım şunu. Niye ses böyle geliyor anlamadım. Umarım rahatsız etmiyordur. Evet. Güzel. Ne oldu? Kazandık. Oo, 20'ye 7. Güzel güzel. Oğlum güzel oyunmuş ha aslında, biliyor musun? Aha biziz bu. Bak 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 bak. Ne sıkmışım be. Arkadaşlar oyundan beni ekleyebilirsiniz. Beraber güzel güzel oynarız. Bu hafta sonu bir yere gideceğim. Onda çekimi gelir umarım. Hadi o zaman. Aslında oyun güzelmiş ya. O MVP almışız. Güzel. Evet, geri gelelim. Level atladık. 2 level. Mis. El bombası gelmiş. Atlayalım acı buralar. Atla. Eyvallah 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 eyvallah. Ne yapıyoruz? Güzel. Bir el daha gireriz abi. Bir el daha gireriz. Continue. İyi hadi. Ha, ver. Kilidi açılmış bunun. Level atladığımız için. Tamam geçelim. Bu neymiş? Okey tamam tamam. Hadi hadi ben maça gireceğim hadi. Yok, Battle Pass falan alasım yok. Allah Allah. Bu ne? Tamam hadi. Tamam artık beni bırak hadi hadi. Hadi bırak beni bırak. Allah Allah. İlla yükselttirecek ya. Acı bırak, oynamak bilmek istemiyorum ya. Hayır hayır. İyi hadi bir dürbün alırız. Allah site mıdır nedir bu?
Hı hı, tamam. Almayacağım. Artık serbest bırak lütfen. Hadi. Hayır isteme. Bırak. Ha, maça gir. Hangisine girelim? Şunun takımlı oyuna girelim. Ha, bizim level yetmiyormuş ya. Onlara yetmiyor o zaman. İyi, bizim multiplayer'dan devam edelim şöyle. Start hocam. Başla. Hemen maçımıza girelim. Frontline. Karışık. Aslında güzel oyun yapmışlar ha. Yani ben sevdim. Siz de beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Burası hangi haritaymış? Frontline Crash. Okey, bizim level 3, level 2 düşük hep leveller. Neyse, zamanla yükseltiriz. Hadi hacım, aç oyunumuzu. Hadi açacağım mı? Ah. Geldi harita. Evet, ben bunu silah kullanacağım. Şimdi nereden gidiyoruz? Evet, bizim dokunulmazlığımız var birkaç saniye. Açılıyor mu? Atla aşağı. Böyle gidiyorum. Buradan acı abiler geçilmiyor. Bu haritada ilk defa oynuyorum. Kaçtı. Lan. Ne oluyor? Dıt ya Allah. Sakin oynayın, sakin. İyi bir kişi aldık. Şöyle de. Normal kill mi? Lan kafadan vurdum ben. Oo, eleman lan, nereye sıkıyorum? Eleman fenaymış. Burada birisi mi vardı? Bu kim lan? Gel gel, bıçak atacağım. Bıçak bıçak bıçak. Ulan gel. Ha. Güzel bıçaktık. O zaman hadi onların bölgesine doğru gidiyorum. Dayı dayı bekle be. Evet. Bunda güzel bir silah var mı? Bu ne? Aynısından ya. Acı abi nereye gidiyorsun?
Sakin sakin. Bu ölmüş zaten. Ne oluyor lan? Değişik değişik sesler çıkarıyor. Hayır hayır hayır, ölmek yok. Ver bakayım. Oh. Al lan şunu. Mermim yok, ağzına sıçayım ya öyle. Ulan hep aynı silah. Geberdi. Nerede bu? Oo. Ulan nasıl oynuyorum böyle? Ver ver silah ver. Ha. Evet, aldık yani. Evet. Klasik bombaya ölüyoruz biz. Ne oluyor lan? Evet, şöyle geçelim bakalım. Burası nereye gidiyor? Şöyle çıkalım. Koş koş, şuraya çıkabiliyor muyuz? Dur bakayım. Ha. Evet, bizim adamı seyrettik biraz. Buradan da gidelim. Ulan bir adam alamıyoruz. Benim silah ver. Ver bakayım şunu. Ay, ay. Ben atacağım yere. Buraya çıkalım zaten. Burası sakıncalı. Doğdukları yer sanırım. Evet. Dua et lan bana. Silahımızı değiştirelim şöyle. Hop. Lan nereye gidiyorsunuz? Şu adamı. Bizim eleman içeride. Lan ölmeyin bombaya.
Evet, kazandık. 50'ye 13 mis. Evet, final kamerası bu çocuktaymış. İyi lan, yine güzel sıkmış. Hadi bakalım. Oyunumuz yüklensin. Bir menüye gelelim. Son bir el atalım mı? Son bir el. Bakayım 13 dakika olmuş. Atılır ya herhalde. Aa, yine MVP'yi biz almışız. Gel hacı abi, geri gel gel. Eyvallah eyvallah eyvallah, tamam 3000 leveliz. Tamam, sen bir geri gel bakayım. Tamam. Tekrar oyna. Neyse, ben şuradan geleyim. Ha. Son bir el daha atarız abi. 10, 11, 13, 14 ve 14 saniyede oyuna girdik. Şu an düşük levellerle oynadığım için biraz kötü oynuyorlar sanırım. Gerçi ben de sağa sola atıyorum <laughs> mermi. Neyse, alışacağız ama öğreneceğiz. Bakalım yüksek leveller. Ha, benim hesabım vardı da ne oldu bilmiyorum, bulamadım hesabımı. Ben de yeni baştan başlayayım dedim. İnanılmaz sıcak hava ya. Vallahi. Hı. Başka bir haritada oynuyoruz şu an. Ben bu silahla oynayacağım. 7, 6, 5, 4, 3. Hadi reisler. Nerede şimdi onlar? Millet şöyle gidiyor. Ben şöyle gideyim. Gelen giden var mı? Evet, ilk killimizi aldık şu şekilde. Yaklaşıyorum. Oo, biri daha geldi. Kim lan bu? Bana bir tabanca lazım ya mermi bittiğinde. Lan. Evet. Geberdim. Helal olsun çocuğa. Evet, doğduk. Koş adamım koş.
Çıkamıyoruz. O, lan bir şey bakıyordum lan. Tüh, canım da bitti ya. Alırım ama ben bunu. Reis arkanda reis. Hop vurdum. Merhaba. Öldük. 15'e 9 gidiyoruz. Beni bu şekilde öldürmüş ya. Yürü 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 yürü. Videodan sonra sniper alayım bari. Oğlum bak orada bir sniper var. Bak. Bu sniper helal olsun ama güzel vuruyor çocuk. Neyse alacağım ama onu şimdi onu. Gel bakalım sen buraya. Gel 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 gel. Yeah. Evet, biri daha orada. Buradan içeriye girelim. Düşük mermi. Doldur lan, doldur doldur. Evet, bok gibi oynadığım için oluyor sanırım. 25'e 21 gidiyoruz. Ama yeneriz ya. Bakayım. Aa, ben ikinciymişim. Şöyle bizim... Lan oğlum. Allah Allah. Bu cızırtıyı halledeceğim arkadaşlar. Oyundan kaynaklı. Evet, gebertim. Orada ne varmış? O. Bu ne? Şurada birisi var. Helal. Oğlum ne ara öldürüyorsunuz? Biz orada bir şey var mı diye bakıyoruz. Neyse. Devam devam. Oha, berabere gidiyor. Yeniliyoruz hatta. Hadi beyler, hadi beyler. Salak salak zıplamadan. Enemy.
Ağzına sıçayım, ölmedi ölmedi ölmedi. Bak o soldaki adamı gördüm ama ilk şunu öldüreyim dedim. Sağ ilk boş atmış. Neyse devam. 38'e 40. Yeniliyoruz, yapacak bir şey yok. Evet, aldık. Allah Allah. Bu eli kaybedeceğiz herhalde. Bu ne lan? Ölmeyin beyler. Öleceğim öleceğim, hayır hayır hayır. Hayır ya. Oğlum 49'a 43 gidiyoruz. Bitti maç. Hayda. Vallahi güzel oynadılar ama yalan yok. Ulan nerelere sıkmış adamlar olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Alfey kanalını izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Like atıp kanalıma abone olmayı nasıl söyleyemedim ya. Like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.